Hadi gel canım.
İyi günler.
İyi günler.
Türkiye'ye hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Efendim?
Murat kızı aldı, yola çıktılar.
Anlaşıldı. Hüsnü, gidiyoruz.
Tamam amirim.
Hayrola?
Ne çıkalım?
Osman.
Ne?
Emekli sayılırsın.
Mesaim daha bitmedi.
Son günün, biz hallederiz. Otur oturduğun yerde.
Ya olur. Yapmamı istediğin başka bir şey var mı?
Canım gazete oku, bulmaca çöz.
Hadi görüşürüz.
Emekli ikramiyeni hesapla.
Rıza uzattın ama ha. Burada oturacak halimiz yok.
Bak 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 bak. Görüyor musun hanımefendi? Bak bütün gün bunlarla uğraşıyoruz biz ya.
Lütfen şu müziği kapatır mısınız beyefendi?
Tamam hanımefendi. Arabesk sevmiyorsunuz herhalde.
Mesut.
Efendim?
Durum ne?
Adamlar burada, yerimizi aldık.
Murat yolda, dikkatli olun.
Anlaşıldı.
Ben bir tane daha alabilirim.
Bir şey mi diyecektin?
Biraz fazla olmuyor mu?
Görev icabı. Hadi oyna. Şşt! Bir tane daha yollasana.
Başkasının malı bize gelmez. Piyasa çıyandan geçilmiyor. Yeter ki akıllı ol. Daha çok alışveriş yaparız.
Ben sattığım mal gibiyimdir. Tertemiz, bembeyaz, süt gibi.
Senin kız gecikti.
Trafik bu saatte rezalet abi.
Kız sağlamdı değil mi?
Adres burası hanımefendi.
Hı hı. Tamam, bekleyeceğiz.
Elbette.
Alo.
Cemil.
Geldin mi?
Hı hı, kapıdayım.
Bekle geliyorum.
Tamam.
Kız geldi.
Bekliyorlar amirim.
Tamam.
Hoş geldin.
Emanetin.
Aferin. Evde bekle beni. Akşama doğru gelirim.
Anlaştık. Şoför bey.
Buyurun hanımefendi.
Akatlara.
Hemen.
kırk beş kırk, doksan sekiz yüz elli iki.
doksan sekiz yüz elli iki merkez kırk beş kırk dinliyorum efendim.
Bilinen araç hareket etti. Tamam.
Aynı mal mı bu?
Tatmak ister misin?